Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Halayık rakiplerinden iki boy sonra yarışa başlıyor değerli izleyiciler. Sam Holme yaklaşık altı boy kadar startta kalıyor. İlk metreler geçildikten sonra Torpedo koşunun liderliğini aldı ve yarışı force ediyor. Şu anda Torpedo yaklaşık üç boy önde kaçıyor. İkincilikte Fethullah'ı görüyorum. Üçüncülükte Van Damme, dördüncülükte Majestic Colt. Daha sonra Bella Otero üç kulvarda Sun Speed, dışlarında Trapper, daha sonra Halayık ve Sam Holme sırasıyla bin sekiz yüz metre start yerine doğru geliniyor. Torpedo önde, iki boy farklı liderliğini koruyor. Fethullah ikincilikte, Van Damme üçüncülükte, Majestic Colt dördüncülükte, Bella Otero beşincilikte. Bella Otero'nun bir buçuk boy gerisinde Sun Speed ve Trapper tek at gibi altıncılıktalar. Daha sonra Halayık ve daha sonra Sam Holme sırasıyla bin altı yüz metre start yeri geçildi. Torpedo koşudaki liderliğini yine devam ettiriyor ve iki iki buçuk boy farklı liderlikle koşuyu force ediyor. Dış kulvardan Van Damme atak yaptı. Fethullah'la birlikte şu anda ikincilikte önde kaçan Torpedo'yu kovalıyor ve bin iki yüz metre start yerine doğru geliniyor. Torpedo üç boy önde kaçıyor. Van Damme ikincilikte, hemen içinde. Evet, iki numaralı Fethullah var. Bunların sağrılarında dış kulvarda Bella Otero. Bella Otero'nun içinde Majestic Colt'u izliyorum. Daha sonra Trapper, Sun Speed ve Halayık üçlüsü. Daha sonra Sam Holme. bin metre start yeri geçiliyor değerli izleyiciler. Torpedo iki boy farklı liderliğini korumaya çalışıyor. Dış kulvardan Van Damme'ın ataklarını izliyorum. Önde kaçan Torpedo'yu Van Damme kovalıyor şu anda. Hemen yarım boy kadar içinde Fethullah da var. Bunların ortalarından da Bella Otero'nun ataklarını izliyorum. Bir boy kadar geride dış kulvarda Trapper, hemen içinde Sun Speed, en iç kulvarda Halayık'ta öndeki mücadeleye katılmaya çalışıyorlar. Son altı yüz metre geçiliyor. Orta kulvardan Bella Otero geliyor. İç kulvarda Torpedo ile liderlik mücadelesi yapmaya çalışıyor. En iç kulvardan da Halayık yol buluyor. Bunların dışından Van Damme'ın da gayretleri var. En dış kulvardan da Trapper geliyor. Son iki yüz metreye doğru geliyor. Şimdi orta kulvardan Van Damme, dış kulvardan Trapper birlikte atak yaptılar ve aralarında birincilik mücadelesi yapıyorlar değerli izleyiciler. Van Damme üç kulvarda, Trapper dış kulvarda son yüz metreye geliyorlar ve rakiplerinden beş boy ayrıldılar. Trapper dış kulvarda hakim olmaya çalışıyor. Van Damme geliyor ama Trapper önde. Van Damme geliyor, Trapper önde. Potoyu bulan hatta Trapper ve Van Damme arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak. Birincilik, ikincilik kararı yedi numaralı Trapper ve sekiz numaralı Van Damme arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak.